Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün yepyeni bir recoil test videomuzla birlikteyiz. Yanımda kimse yok. Bugün Bloody'de yaptığımız makroları test edeceğiz. Şimdi ilk olarak T'den başlayalım. Sensitivity ayarlarımı şöyle göstereyim. 1.53'e 1 arkadaşlar. Mouse içi ben 600 kullanıyorum DPI olarak. Şimdi AK makrosuna geçtik. Bir makrosu sıkalım şöyle. Nereye gidiyor mermi? Şimdi makrolu bir sıkalım. Yani merminin gidiş farkına bakın. Şimdi Halil'de deneyelim aynı şekilde. Bir makrosuz. Yani nereye gidiyor? Makrolu da böyle toplu bir şekilde gidiyor. Şimdi MP5'imiz, MP5 normalde de çok seken bir silah değil ama hiç sekmiyor gibi bir şey olacak. Şu an makrosuz sıkıyorum. Gene bayağı bir yukarı çıktı. Makrosunu açtım. Görüyorsunuz. Şimdi CT silahlarını deneyelim hızlı bir şekilde. M4A4'ümüz böyle nereye gidiyor, nereye? Size farkı görün diye aşırı fazla sıkıyorum. O çakma YouTube'daki 10 mermi atanlardan değiliz. Bakın şimdi. Abi bu ne ya? Hile mi bu ya? Şimdi FAMAS'ımızı deneyelim. M4A1'imizi de göstereceğiz. FAMAS'ımız. Abi mükemmelsin ya Bloody. Bloody mükemmel ya. Şimdi de makrosuz tarıyorum. Ne abi? Durun durun. Yanlışlıkla takım değiştik. Şimdi MP7'ye bakın bak. Normalde böyle yukarı çıkıyor. Sekiyor oğlum silah. Bak şimdi. Oo, adamın içinden geçer. Şimdi finali gösteriyorum. Faceit oyuncularının gözdesi. Böyle one tapçilerin hastası, böyle sekmeyen silah M4A1S. Baba bak, normalde tarıyorsun hiç MP5 gibi aynı değil mi? Hani ilk mermiler gitti. Şimdi baba bak. Bakıyor musun? Bak. Bak şimdi bak. Bak. Şeyi görüyor musun? Dümdüzlüğü bak. 60 tane mermi sekiyorum. Yani kafasının yanlarına gitti. Bak body'sini tarayalım. Body'den 4 5 atıyor yani. Bak. Bu adamın sizce karşınızda şansı var mı? 60-80 tane mermi attım şu an bu adama. Bak kaç tane, bak bak bak, sade 60 mermiden ikisi. Ben daha ne yapayım kardeşim ya. Bu makrolar gibi kalitelisi yok işte ya. Evet arkadaşlar, sensitivity ayarlarımızı, her şeyimizi gösterdik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Discord'um aşağıda. Sormak istediğiniz soru varsa yorumlarda da beklerim. Dikkat edin kendinize. Görüşürüz.